Bu soru yazılıda kesin çıkar. Hadi gel soruyu inceleyelim. Demiş ki tarihsel bilginin temel özellikleri nelerdir? Söyleyelim. Şimdi tarihsel bilgiye baktığımız zaman bir defa tarihsel bilgi bizim için belgelere dayanır. Belge mutlaka burada olacaktır. Aynı zamanda tarihsel bilgiye baktığım zaman yer ve zaman muhakkak olacaktır. Yer ve zaman vurgusunu da burada unutmayacaksın. Tarihsel bilgide muhakkak ama muhakkak neden ve sonuç ilişkisi vardır. Mutlaka bir olayın nedeni bir sonucu, bu olayın sonucunun da başka bir olayın nedeni olabileceğini unutmayacaksın. Tarihsel bilgi bizim için nesneldir. Sana göre bana göre olmaz. Kendi kişisel değer yargılarına göre tarihi değerlendiremezsin. Tarihsel olaylar bizim için tekrarlanmaz. Bir defa yaşanmıştır. Laboratuvar ortamına koymadığın için sen bunu muhakkak bir daha tekrarlayamazsın. Bunu da unutmayacaksın ve tarihsel bilgi bizim için sabit değildir. Her zaman dinamik bir özelliğe sahip olacaktır. Neden? Yeni belge bilgilerle eski bilgiler muhakkak değişir, farklılaşır. Bu yüzden bunlar bizim için yazılıda vurgulanmalı.